Bütün gün ne görüyor? Bilinçaltına yerleşiyor, onlarla meşgul oluyor. Yani artık beyin rahatlıyor, gece onları görebiliyor. Veyahut da işte adam gündüz harama bakıyor, namaza geldiği zaman bazen oluyor, soran kardeşler oluyor. Ya işte namaza durduğum zaman hep böyle çirkin şeyler geliyor aklıma. Yani gündüz tabii onunla bununla meşgul oluyorsun. Namaza durduğun zaman şu kalbin kapısı olan gözlerden giren şeyler bu sefer kalpte ne oluyor? Zuhur ediyor, ortaya çıkıyor. Güzel şeylere bakacağız. Gözlerimizi hayra kullanacağız. Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Men nazara ila avreti ahihi müteammiden. Kim bir kardeşinin avret mahalline kasten bakarsa lem yakbelillahu lehu salaten erba'ine leyleten. Allah onun kırk gün namazını kabul etmez. Şimdi biz bütün gün değil mi? <laughs> Hep avret mahalli seyrediyoruz yani. İstesek istemesek, bazen gaflete düşerek, bazen bilinçli vesaire ne oluyorsa yani. İşimiz sıkıntılı. Gözlerimize sahip çıkacağız. Gözler çok mühim.
Hocam bakan böyleyse baktırtanı hiç düşünemiyoruz o zaman.
Baktırttıran zaten baktırtıran da günah alıyor ama yani bizim vazifemiz onunla uğraşmak değil. Biz kendimize bakacağız, bakmamaya çalışacağız. Bir insan diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bir insan sırf Allah korkusundan dolayı harama bakmayıp kafasını eğerse Allah Celle Celaluhu onun kalbine kalbine lezzetini, tadını, tatlılığını duyacağı bir iman nasip eder. Demek ki bu gözlerde çok iş var. Gözleri doğruya kullanacağız. Doğru yere bakacağız. Artı Allah'ın verdiği şu büyük nimet ya, göz nimeti değil mi? Yani şöyle gözlerinizi bir kapatın. Bir kapatın gözlerinizi. Bütün ömrünüzün böyle olduğunu düşünün ya. Bütün bir ömür boyu böyle. Hep karanlık. Hep karanlık. Ne büyük bir nimet. Ha Allah gözlerimizi aldıysa o da ayrı bir nimet. Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Allah kimin iki tane sevgilisini alırsa, gözlerden bahsediyor, onun karşılığı ancak cennettir. Sabrederse.
İsyan etmez.
Karşılığında sabrederse, karşılığında alacağı şey cennet diyor. Çok mühim gözler. Çok büyük nimet. Yani bize bir nimet verilmişse karşılığında ne isteniyor? Şükür isteniyor değil mi? Her nimete karşılık şükür etmemiz lazım. Her nimetin şükrü kendi cinsinden olur.
Allah bize göz vermiş, görüyoruz elhamdülillah. Görmeyebilirdik. Görüyoruz. O zaman buna şükretmemiz lazım. Nasıl şükredilecek göz nimetine? Şimdi sen Allah'ın haram kıldığı şeylere bakarsan bu nankörlük oluyor. Allah'ın helal kıldığı şeylere, Allah'ın bakılmasını emrettiği şeylere bakarsan bu da sevap oluyor. Şükür oluyor. Şimdi ne? Efendimiz beş şeye bakmak ibadettir diyor, değil mi? İşte anne babanın yüzüne şefkatle bakmak. Alimin yüzüne bakmak. Kabe'ye bakmak. Değil mi böyle? Bakışla sevap kazanacağımız şeyler var ya. Bakarak sevap kazandığımız şeyler var. Kur'an'a bakıyorsun, sevap kazanıyorsun. Ya Kur'an-ı Kerim ne büyük bir nimet bizim için. Kur'an-ı Kerim'i kitaplıktan aldın, sevap. Getirdin rahlenin üstüne koydun, sevap. Kapağını açtın, yüzüne baktın. Bak, baktın sadece, okumuyorsun daha. Sevap. Okumaya başladın, her harfine on sevap. Sevap üstüne sevap ya. Hepsi sevap. Kaldırdın, öptün başına koydun. Vahhabiler duymasın, müşrik derler bize. Değil mi? Kur'an'ı öpüp başına koydun mu müşrik oluyormuşsun. Ya ne kadar komik şeyler bunlar, değil mi? Hürmet. Allah'ımız ne buyuruyor? Kim Allah'ın şeairine, yani dininin alametlerine hürmet ederse bu kalplerin takvasındandır. Değil mi? Kur'an'ı öpüp başına koymak niye şirk olsun yani? Allah'ın kelamı diye yapıyoruz biz onu. Yoksa kağıt parçalarına yapmıyoruz ki bunu. Demek ki gözlerimizi doğru yerde kullanacağız. Gözlerin bu büyük bir nimettir. Şükrü kendi cinsinden olacak. Nasıl? Helale bakacaksın. Allah'ın bak dediği yere bakacaksın. Bakma dediği yere bakmayacaksın. Göz nimetine şükretmiş olacaksın. Allah bize nasip etsin inşallah.